Evet değerli takipçilerimiz. Bu akşam 22.00 yapacağımız sunum için çıkartacağımız kuşların tanıtım videosu. Takkeli bir erkek, düz bir dişi. Bugün çıkartacağımız kuşların tamamı bana ait arkadaşlar. Birinci takımımız bu. İkinci takımımız arkadaşlar. Ağzı bıyıklı bir erkek, düz bir dişi. Dişi genç, erkek 2-2,5 yaşlarında arkadaşlar. Damızlıktaki bir erkeğim. İkinci takımımız bunlar. Üçüncü takımımız arkadaşlar. C180 tayfasından düşme beyazlar. Ben hariç hiç kimseye takım olarak vermedim. Tek olarak vermedim. Öyle düşünün arkadaşlar. Ha benden C180 almıştır, altından beyaz düşürmüştür. O ayrı bir şey. Ama hiç kimse benden C180'lerin altından düşen beyazlardan almadı, vermedim. Hiç kimse iddia edemez arkadaşlar. Bunlar sınıf üstü bir takım arkadaşlar. Şimdi bir takım daha çıkartacağım arkadaşlar. Bunlar farklı bir dünya arkadaşlar. Bunları uçuran izleyen bilir arkadaşlar. Bunların tadına doyum olmaz. Takkeli erkek, düz dişi. C180'lerden düşen ikinci takım arkadaşlar. Perçemli erkek, bıyıklı dişi. Arkadaşlar kuşlardaki bu takkenin perçemin olayın anlamı, babayı biliyorsunuz, çakmaklı takke perçem. Bu kuşların babaları çakmaklı, tosbağa sırtı, kara kirli dediğiniz, biz karala deriz. Takke perçem olan erkeğim arkadaşlar. Bunlar C180 serisinden düşen beyazlar arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, az önceki takımda olduğu gibi. Bu takımlardan, bu beyazlardan hiçbir kimse bende de var diyemez. Şöyle olmuştur. Benden C180 almıştır. Kuşların yavrusunu almıştır. Altından beyaz düşmüştür. O farklı bir boyutu. Ama ben hiçbir sunumumda, hiçbir mezatımda bu beyazlardan çıkartıp tezgaha koymadım. Bu da ikinci C180 takım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Büyük ala erkeğimin oğlu. Annesi bu değil arkadaşlar. Bakın arkadaşlarımız geçen gün de yanlış anlamışlar. Büyük ala erkeğimin oğlu ama annesi bu değil. Bu da büyük ala erkeğimin şimdiye kadar vermiş olduğum alaların hepsinin annesi. Ama bu kuşun annesi değil.
Böyle bir takım ala. Bu benim ala erkeğimin kopyası zaten babasının. Ama annesi bu değil. Bu da bütün alalarımın annesi. Şimdi ben ala erkeğe kehribarlara girdiğim için bu dişiyi elimden çıkartıyorum arkadaşlar. Bu da beyaz dişimle büyük ala erkeğimden çıkma bir erkek. Yani benim yıllardır devam ettiğim soyu bunları alan arkadaş babanın birebir oğluyla direkt anneyle aynı soya devam etmiş olacak. Benim yıllardır beslemiş olduğum ala soyuna. Bunun izahı da bu arkadaşlar. Kuşun bir tarafı gök, bir tarafı boş. Beyaz. Bir tane C180'lerden çakmaklı bir erkek uçmuş oynamış. İtman veren tekrar yine aynı şekilde eke olarak kuşu uçurur. Saadet abinin bendeki dişinin uçurup oynattığım, damızlığımı ayırdığım dişi yavrusu. Buyurun arkadaşlar, ben ne besliyorsam sizlere onu sunuyorum. Bendeki Saadet abinin, Saadet Bilgin'in bozkirli dişinin birebir uçurup oynattığım, damızlığımı ayırdığım dişi yavrusu. Babaları kara çakmaklı C180 erkeğim zaten. Bu da ondan düşme yavru. Yani bu kuşun annesi babası bende, bu kuşun annesi babası bende. Aynı şekilde eşteler. Öyle düşünün. Yani ben de bu kuşumu C180'lere girdim, bunun annesini. Bu da bir C180 olduğu için bendeki eşlemenin aynısı arkadaşlar. Öyle düşünün olayı. Harika bir takım. Çok güzel yavrular veriyorlar. Uçurup oynattığım bebelerinin videoları da sayfamda mevcut. İsteyen arkadaşlarıma da videolarıyla paylaşırım. Şöyle de bir harika bir boz bir dişi, kula bir erkek arkadaşlar. Kuşların ikisi de damızlıktır. Ama dişi gençtir. Uçup oynamış bir kuştur. Alan arkadaşım isterse devam ettirsin. İsterse bu soya devam etsin arkadaşlar. Çok güzel, harika bebeler alacağına garanti veririm arkadaşlar. Özellikle şu erkeğe neye koyarsa koysun, hangi dişinin önüne koyarsa koysun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, muhteşem bir takım. İyi damızlığa ihtiyacı olan kulpundan tutsun, kaçırsın bu takımı. Az önceki kuşlarla aynı soy. Genç kuşlar, uçup oynamış, sökmüş kuşlar arkadaşlar. Ama fazla üzerine gidilmedi bu kuşların. İsteyen arkadaşım devam ettirebilir. Az önceki takıma da dediğim gibi özellikle dişi olanlar arkadaşlar. Buradaki dişi de bu. Özellikle dişi olanlara tekrar yol verip uçurabilirsiniz. Kanatlar, kuyruklar pırıl pırıl. 22.00'da görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. En iyisini sunmaya devam.